Teşekkürler.
Saygılarımızı sunuyoruz. Değerli katılımcılar, fuarımızın açılış konuşmasını yapmak üzere Balık
Güzide temsilcileri, e, çok kıymetli Balıkesir Üniversitemizin Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, bu yıl Avlu Fuayı alanında elli firma ve her iki üniversitemiz, yine dış mekanda kırk bir meslek lisesi stand açmıştır.
Balıkesir Mesleki Beceriler Fuarı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Tabii Balıkesir Üniversitesi olarak bizim üç temel görevimiz var. Birincisi kaliteli bilim üretmek. İkincisi kaliteli eğitim vermek. Üçüncüsü ve bizim üzerinde en çok durduğumuz şey ise şehirle bütünleşmektir.
Hayat devam ediyor. Bu hayatın devam etme döngüsü içerisinde her şey ekonomi arkadaşlar.
Maksat işverenle gençlerimizi, sektörle çalışma adaylarımızı bir araya getirmek, uçları birleştirmektir ve bu konuda bilinç oluşturmaktır. İşkur Müdürlüğümüzün e, yoğun gayret sarf ettiğini biliyorum. Yine Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüz, Büyükşehir Belediye'miz, burada bulunan odalarımız, sanayi odamız, ticaret odamız, borsamız, efendim Milli Eğitim Müdürlüğümüz, üniversitelerimiz, Balıkesir Üniversitemiz ve Bandırma on yedi Eylül Üniversitemiz e, bu işe paydaş olarak katıldılar.